Gençler, yargı birleştirme birinci sorumuz. Bu iki cümleyi birleştireceğiz anlamca doğru biçimde. Bakalım önce cümlelerde ne diyor? Yüzlerce yıl kültürel izini koruyabilen gölge oyunu, kültürel izini korumuş. Türk kültüründe önemli bir yere sahiptir. Aynı zamanda Türk kültüründe de, kültürümüzde de önemli bir yere sahipmiş. Gölge oyunu, köy seyirlik oyunlarından ve törensel dramatik performanslardan, biliyorsunuz dini törenlerden ortaya çıkıyor. Törensel dramatik de diyor. Törensel dramatik performanslardan gelişmiştir. Bunlardan dolayı gelişmiş. Eyvallah. Şimdi Adana'dan bakalım. Törensel dramatik performanslarla, evet var. Ve köy seyirlik oyunlarıyla, evet, birlikte gelişen, birlikte gelişmesi. Yani onlar gelişirken bu da gelişmiş mi diyor, yoksa gölge oyunu köy seyirlik oyunlarından gelişmiştir mi diyor? Hayır, birlikte gelişen demiyor. Yeter mi? Devam edelim. Gölge oyunu yüzlerce yıl Türk kültüründe izini koruduğu için, Türk kültüründe izini koruduğu için önemli bir yerdedir. Bunu da demiyor. Bakın birinci cümlemize bakalım. Yüzlerce yıl kültürel izini koruyabilen gölge oyunu Türk kültüründe önemli bir yere sahiptir. Burada ne diyor? Gölge oyunu yüzlerce yıl Türk kültüründe izini koruduğu için önemli bir yere sahiptir. Burada bir sebep sonuç ilişkisi yok. Ama burada bir sebep sonuç ilişkisi vermiş gençler. Bundan dolayı Türk kültürüne izini koruduğu için önemli bir yere sahiptir demiş. Cümlemizde kültürel izini koruyabilen gölge oyunu Türk kültüründe önemli bir yere sahiptir demiş. Yani iki tane farklılık var gençler. O yüzden Adana'yı eledik. Bolu'dan devam edelim. Türk kültüründe önemli bir yere sahip olan gölge oyunu. Tamam, doğru. Gidiyoruz şu ana kadar. Yüzlerce yıl kültürel izini koruyabilirken, evet hala güzel. Törensel dramatik performanslardan ve köy seyirlik oyunlarından şu ana kadar güzel ayrılmıştır. Farklıdır diyor. Burada farklıdır demiyor ki. Bunlardan gelişmiştir diyor. Ya bunlardan bir şeyler almış. Daha sonra bunlardan gelişmiş. Ayrılmıştır demiyor. Ayrılmıştırla gelişmiştir aynı ifade değil. O yüzden Bolu seçeneğini de eledik. Ceyhan'dan devam ediyoruz. Törensel dramatik performanslardan, evet, ve köy seyirlik oyunlarından gelişen gölge oyunu çok güzel. Türk kültüründe önemli bir yere sahip olmuş. Türk kültüründe önemli bir yere sahip olmuş. Ve kültürel izini yüzyıllardır koruyabilmiştir. Kültürel izini yüzyıllardır koruyabilmiş. Çok güzel. Her şey yerine oturdu. Ceyhan. Diğer seçeneklere de bakalım. Belki Deniz dedik, Edirne dedik. Neden olmadığına bakalım. Gölge oyunu.
Yüzyıllardır Türk kültüründe önemli bir yere sahip olmuş. Bir taraftan kontrol ediyorum gençler. Ve kültürel izini törensel performanslara ve köy seyirlik oyunlarına borçlu kalmıştır. Kültürel izini bunlara borçlu kalmamıştır. Kültürel izini koruyabilmiş. Kültürel izini koruyabilmiş. Burada bitti. Artı köy seyirlik oyunlarına ve törensel dramatik performanslardan gelişmiştir. Ne onlara borçlu kaldığı var, ne de kültürel izin törensel performanslara ve köy seyirlik oyunlarıyla bir ilgisi var. Bununla bunun bir ilgisi yok. O yüzden borçlu kalmıştır ifadesinden dolayı da atabiliriz gençler. Aynı zamanda şuradaki ifadeden dolayı da atabiliriz. Böyle bir durum yok. Edirne'den devam edelim. Köy seyirlik oyunlarından ve dramatik performanslardan. Dramatik mi? Törensel dramatik değil miydi bu? Evet, törensel. Yani dini törenler sadece dramatik, yani sadece tiyatro değil. Tören mutlaka olacak. Törensel dramatik mutlaka olacak. O kelimeden dolayı eleyebiliriz. Bakalım başka bir seçeneğimiz var mı eleyebileceğimiz? Köy seyirlik oyunlarından ve dramatik performanslardan etkilenen diyor. Hadi neyse. Gölge oyunu kültürümüzde önemli bir yere sahiptir ve yüzlerce yıl kültürel izini korumuştur. Gençler şuradaki etkilenen biraz zayıf. Artı törensel dramatik demiyor. Çok önemli. Herhangi bir tiyatro değil çünkü bu. O yüzden Edirne seçeneğini de eledik. Ceyhan seçeneği birinci sorumuzun doğru cevabı.